Çitile, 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 çitile. Bitti artık bu çile.
Şanzımanlı Arçelik'le sadece 11 bin lira taksitle.
Hayat bu işe.
Şanzımanlı Arçelik.
Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola.
Şömine sanki ya mübarek.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Birden dursun istersin seneler olunca mazi. Öyle bir geçer zaman.
Aklıma bir şey geldi, onu anlatıp öyle yatacağım. Bir gün annem 101'e gitti, marketten bir şeyler aldı geldi. Bir baktım bir makine almış gelmiş. Ne makinesi? Yumurta haşlama makinesi. <laughs> Yumurta haşlama makinesini elime aldım. Dedim ki ben de yıllardır düşünüyorum bu evin eksiğine siksiğine. Meğersem yumurta haşlama makinesiymiş. Onu eve getirdiği gün bütün hayatımız düzene girdi, inanamazsınız. Kendimize geldik. Tabii sonra ben de dedim ki bu boş icadı ben ne yapam ne yapam. Sonra arkadaşım ev oturma hediyesi götürdüm. Yalnız kapıyı açar açmaz bana <laughs> arkadaşımın söylediği şey buydu. <laughs> Biz de yıllardır hayatımızdaki en büyük eksiklik ne diyorduk? Keşke bir yumurta haşlama makinemiz <laughs> Dedim ben de o eksiği doldurdum.
Ben bir daha anlatmayacağım.
Çamaşır için çamaşır makinesi. Bulaşık kaplara bulaşık makinesi. Ekmek kızartmaya bile makine var. Peki oh, biz ne yapacağız? Oturup sıkıntıdan patlayacak mıyız boş boş?
Ha, makinaları bozar rahat ederiz.
Duymadım.
Ne zaman?